Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün yirmi kill challenge yapacağım. E, yapmak istiyorum. İnşallah fail olmaz. E, uğraşacağım, deneyeceğim. E, başaracağımı düşünüyorum. Videoya geçelim. İyi seyirler.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, yirmi kill yapmaya çalıştım ee, ama olmadı. on bir kill'de kaldım maalesef. Ama bu pes edeceğim anlamına gelmiyor. Devam edeceğim çekmeye. Video stokluyorum arkadaşlar. Bu yüzden ee, yani üç günde bir, iki günde bir video falan geliyor. Ee, bu arada sizden e, bir isteğim var. Ee, yani bu videodan sonra yani ne çek yani içerik bulamıyorum. Yani bulamıyorum ki aklıma gelmiyor aslında. Düşünüyorum, düşünüyorum ve zaman geçiyor. Ee, sizden istediğim bir sonraki videom ne olsun? Ee, buna siz karar vereceksiniz. Ee, yani oyun videosu mu olsun, tepki videosu mu, sohbet duyuru mu, yoksa P U B G Mobile ile ilgili gameplay mi olur, challenge, herhangi bir challenge mi ya da bir görev yapma olayı da falan olabilir yani. Buna siz karar vereceksiniz. Daha fazla video için like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.